Evet, yine mahsur kaldık. Şu anda ekip araçları, itfaiye. Hepsi dükkanın önüne geldi. Araçlara su girmek üzere. Şu anda eğer yağmur şiddetini arttırıp bir 15 dakika daha yağarsa iş yerlerimizden de olacağız herhalde böyle giderse. Buyurun. Gösteriyorum size. Tamamen neden kaynaklandığını söyleyeyim. Tamamen burada kurulan pazarın, köylü pazarının bıraktığı pisliğin gideri kapatmasından, logarı kapatmasından kaynaklanıyor. Her yağmurda biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Buyurun. Gösteriyorum. Polis arabası, itfaiye arabası. Allah yardımcımız olsun. İnşallah yağmur şiddetini arttırmaz.